Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz elinde çivi tutan ve motoru testereyi kullanan amcalarımdır. Babam biraz önce eve gitti, bir şey arıyordu. İşte babam, Hüseyin amcam, Ali amcam, üç kardeşler birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar ve birbirlerine laf söyletmiyorlar. Şimdi birçok işlerinde hep onları beraber görüyorum, beraber çalışırken görüyorum. Ama günümüzde birçok kardeşler, insanlar, bazı kardeşler kavga ediyorlar biliyorsunuz. Bazılarının arası açık, küslü falan oluyor. Şimdiki buradaki kardeşlik bizlere büyük bir ibret olmalı. Hatta başta bana, kardeşlerime ve Türkiye ve de dünyada tüm aynı anne, aynı babadan olan kardeşlere ibret olmalı.
Şunun ortasına vuruyor mu?
Hatta insanlığa da ibret olmalı. Şimdi amcamlar burada eski tarihi samanlığın ağaçlarından kesilmiş ağaçları keserek arazilere bırak yapacaklar, yani hayvan girmesin diye. Yalnız bu araziler şimdi onların hiçbir çıkarına falan yaramadığını kendileri de biliyorlar. Kendi oğulları, çocukları için çalışıp duruyorlar. Evet, belki de onların hayrını, duasını alırlar, yüzlerini giydirirler. Ama gördüğünüz gibi bazen çok çalışıyorlar. Zaten çalışsalar güzel, yorulur iyi olur ama çalışmasalar da işlemeyen demirin taş tuttuğu gibi insan daha sağlıksız olabiliyor. Şimdi mavi gömlekli Hüseyin amcam burada ne her ne yaptıysa maalesef ki belini ağrıttı.
Bir şey oldu, ne oldu?
İşte şimdi Hüseyin amcama bakıyorlar beli ağrıdığı için bir şey dediler ama ben de duymadım.
He?
Bel ağrısını bilirim de bazen kalkarken yatakta sağa sola kıvranırken öyle bir ağrıtıyor ki bakın şimdi hemen kapattım.
El gidelim üşütürse.
Biraz zor yürüyor bakın.
İşte onların kardeşliği, onların bu dünyadaki kardeşliği bazen yani bizlere, herkese ibret ve örnek olsun. Hatta bundan daha güzel, belki daha güzel kardeşlikler de elbette vardır. Bunu asla inkar etmiyorum. O kardeşlikler de bizlere ibret olsun. Kardeşler, hatta insanlar da birbirlerine iyi olsunlar. Ben de dahil tabii. Neyse, şurada gördüğünüz, yani önce videonun başında gördüğünüz gibi amcamlar, babam falan hepsi yaşlandılar. Belki o günleri görmeden de görmeyebiliriz de, görebiliriz de. Ben bu dünyada onları hep kendi yerime koyuyorum. O günleri düşünüyorum. Yaşlanacağımı düşünüyorum. Ve hatta bu yaşıma rağmen yaşlandığımı hissediyorum. Yani yol yarılamışım, geçmişim. Tabii şimdi benden daha yaşlılar, abilerimiz, dedelerimiz, amcalarımız var. Onlar da belki bunu düşünüyordur, ömür bitmiş diye. Her neyse, burada vurgulamak istediğim, üç amcam birbirleriyle çok güzel çalışıyorlar. Başka yerlerde gördüm, kardeş kardeşe hiç yardım etmediğini görüyorum. Yani yardımlaşma, dayanışma neredeyse hiç olmadığını görüyorum. Bir de anne, babalarımıza, amcalarımıza bakınca ne kadar değerli, ne kadar örnek amcalara, örnek babalara, örnek babalara, babalara sahip olduğumuz için halimizi şükrediyoruz. Buradan beni anlayan, bu videodaki güzelliği gören herkese en içten dileklerimle selamlarımı iletiyorum. Gurbette olan abilerimize, gurbetindeki insanlara, dostlarına, ailelere hasret kalan gurbetçilerimize de selamlarımı iletiyorum.